Poz ver. Evet, şimdi Zeynep'i bekliyoruz. Anneleriyle geliyorlar. Nihal var.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizi ne biliyorsunuz ne kadar imanlı ben <laughs> neyse.
Ne? Zeynep'in galiba. Sonra ben buradan da izliyor.
Ve bizim sınıf imanlıymış ben. Evet ya.
Burayı nasıl
Only you.
وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
İyice Okula böyle gelsen gel. Güzel.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Yani böyle gelelim.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Nihal selam mı?
Ve göremiyoruz. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Zaten ben ünlü bir insanım. Benden imza istiyorlar.
Ne fanların mı? Zeynep de çok ünlü. Zeynep'in de fanları var.
Bu camide gidiyor.
Zeynep senin de fanların var değil mi?
Aşık.
<laughs>
Çok sıcak arkadaşlar. Namaz kılarken artık var ya. Ama Allah kabul etsin.
Amin. Falan da buradaydı.
Heh, ayakkabılarım.
Kanka hiç mi? Ona göre abimi aramam lazım.
Oğlum bu ne? Senin acı.
Zeynep ona göre abime şey yapacağım. Tamam. Özlem teyze.
Niye?
Azıcık oynayalım azıcık. Beş dakika.
Ben kanka geçen salıncakta lollipop yuttum. Ölüyordum sandım ama ama bir şey olmadı.
Aferin.
Bu arada bu videoyu bizim kurstakilere ben izletiyorum.
Teravih. Hı.
Onlara selam yani. İmzamı almak isteyenlere imzamı veremem.
Kurstakilere selam diyorsun yani.
Fotoğrafımı da çekmeyin.
Aleykümselam. <laughs> Zeynep fanlarına buradan bir şey söylemek ister misin?
Ee, fanlarım şu an bir şey söylemek istiyorum.
Fanlarımız bizi.
Ben çok seviyorum.
Fanlarım beni kovalamaya devam etsin diyor. <laughs>
Beni kabul devam edebilirler. Ee,
Arkadaşlar bizim sınıfta birisi çeker
İsim vermiyoruz yalnız, şey yapmayın.
isteyenlere imza veriyorum.
misin?
Bir dur.
Bizim sınıfta birisi ondan nefret ediyorum var ya.
Bizim sınıfta birisi var, ondan nefret ediyormuş.
İsmini baş harfini söyleyelim mi?
Hayır. Bipleriz.
Arkadaşlar biz iki yıl iki solumuz bize barıştık ya.
Ya barıştılar var ya.
Şimdi o gider, bunu da izler o.
Oğlum,
İzler bu arada o.
Kim bu arada?
kim olduğunu nereden bilecek?
O yüzden
İzle, izledi.
Sonuçta isim vermiyoruz.
isim de verelim mi?
Ama anne barış onlar mı?
İsim...
Burada o de biliyorlar.
Bugün mü barıştılar?
Evet, hepsi.
Elif'le mi diyorsun? Ha ben başka bir anladım. Pardon.
Ya salak mısın kanka?
Kim anladı kanka? Anne. Eşyamı çıkarayım mı? Bozuldular falan.
Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan.
Yan bağlama.
Kurban olayım eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Eşarbını yan bağlama. Akşam akşam.
Bu uzun video olarak mı atsam? beş dakikalık.
E, evet. Öyle ah tabii ki de. Daha çok izlenir. E bununki öyle izleniyor.
Shorts atarım. Ya Ebo dua et ki biz vlog çekiyoruz. <laughs> Tamam oldu.
Oğlum biz beş yüz bile video vlog çeksek var ya.
Of parayı kırmıştık ha.
Evet.
Eşarbını yanmalama, eşarbını
Yan bağlama.
Eşarbını yan bağlama.
yanmalama.
O benim hareket.
Ben ağlarım sen ağ.
Dur bekle ters.
Eşarbını.
Niye al bizi çek. Ya dur dur.
Kanka bizim sınıftakiler burada oturan var mı?
Allah seversen beş ay.
Evet.
Tamam onlara selam. Bu nasıl ters çevriliyor?
Şimdi
Kanka çevrilmiyor öyle.
Eşarbını. Flash açayım mı dur?
Yan bağlama.
ya ben çekiyorum.
Başlat tekrar çek. Başlat tekrar.
Ben çekiyorum, boş ver.
Başlat tekrar çevir.
Flash ne işe?
Hayır salak flaşı kapat.
Ben flash açayım.
Kanka o başlatma.
Eşarbını
Yan bağlama.
Nihal, Zeynep, Zeynep abla, Zeynep abla bize imza verir misin?
Tabii ki de. Kanka.
Kapansın.
Senin fanların koyduk.
Oğlum.
İmza. Kanka bana da geçen bizim kurstaki İngiliz Time'dekiler şey imza versene abla böyle. Valla. Bu videoyu bir hafta izleyecekler.
Verdin mi?
Hı.
Diyorum ki esprilerime gülün lütfen.
Verdin mi? Verdin mi?
Ne?
Verdim. İmzayı verdim.
Yok.
Herkese durup durup imza.
Fotoğraf çekilmek istedim. Oo bak böyle güzel çıkarım.
Fotoğraf çekseydin.
Dedim ki yok.
Yok.
Yok gerçi.
Bu bulanık çekiyor.
Ha, ben kötü bir...
YouTube.
Şaka ya, o kadar teravih gittik.
TikTok.
İmanlı. TikToker Nihal.
<laughs> Şey, herkes çıkarına bak bakacaksa çıkarayım da bakın.
Eşarbını yanma.
O neyi?
Zeynep, Zeynep, Zeynep şurada sen varsın.
Nerede?
Kanka size ne anlatacağım?
Bak inek.
Ya.
TikTok'tan kız düşkünü beni çıkarmış.
Oğlum siz salak mısınız?
Bipleriz oğlum, ne olacak?
Oğlum ben zaten durdurdum videoyu.
Ben de açık ya video.
Beni, beni, beni çıkarmış. Çok üzüldüm.
Çok şey
Aynen üzüldüm.
Kanka
<laughs> anlamını biliyor musun?
Yapayım mı?
Ta şey böyle. Elfide. Çeksene beni böyle yapıyor.
Oturacağım.
Yap.
Aa, bozulmuş.
Bu arada bir, bir saat Ebu, Ebu dört vlog çekmiş üzerine yaptığı çılgın hareketler bunlar.
Bakın beni çekin şimdi.
Yani.
Eşarbını yan bağla. Bizim kamera almamız lazım.
Benim var ya ama onu çok güzel. Baktım da çok pahalı kameralar Zeynep. Param.
Para toplasak alırız bence.
Benim Kameram otuz bin lira.
Bir şey diyeceğim. Ben eğer burslu kazanırsam alırız bir. Ben, ben alırım burslu eğer kazanırsam.
Ne?
Alırım.
Alırız. Aa. Zeynep, işte benim kameram otuz bin liraymış biliyor musun?
Ay yanlış kapattım.
Dur flash açalım.
Ben de flash açacağım. Oy dur. Dur.
İman time. Kapağını sizi böyle koyayım. Bana bakın böyle prenses gibi. <gasps> Çok mantıklı.
Prenses yaz burada.
Gel Eylül, Eylül bir daha flash yaksana. Gel üçümüz çekilelim. Ama Eylül senin flash'ın gözükmesin.
Olsun, bizim öcülüğümüz bile güzelliğimizi yansıtıyor. Onların öcülüğü güzelliği bile değil.
Zeynep de göstereyim mi?
Evet izledi.
Ay, sen gösterdin.
Benim benim kurstakiler izledi, annem izledi, eniştem izledi, babam izledi, kuzenim izledi,
Ne dedi?
Ben bir arada şey gidiyorum.
Cemal izledi, Ebrar'ın izledi.
Zeynep burası tütüncü gibi ama.
Beğendiler ama size çorap göstermeyeniz herkes çok dalga geçti.
Zaten.
Ama çorap yani, anladınız mı?
Hakkınızı helal edin.
Çorap bir şey.
Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Sen seversin sevmezsin beni ilgilendirmez.
Çıkar mısın ya?
Aa şimdi stok videom oldu.
O Zeynep telefonun şifresini.
Bilmek bilmiyorum.
<laughs> Nihal geçiyor yukarıda.
Ne?
Nihal gibi. Yani.
Şeyler.
Eylül namazından bir bak böyle yapıyor. Yok tamam böyle gül gül öldüm yani.
Ama Zeynep diyor ki ben dua bilmiyorum.
Eylül internet, internet.
Bilmiyorum.
Ne?
Ay çok bekler.
Tam.
Neden?
Aa döneyim mi böyle?
İnternet verir misin?
Hayır vermem, videoyu kapatmam lazım o zaman.
Kapat kapat. O Zeynep telefonun emojileri iPhone.
Eşarbını. Kurban olayım eşarbını yan bağlama.
Ay.
Emojileri de iPhone'muş. Biraz da ben beğeneceğim.
Aa beni burada koy. Benim eteğimle herkes çok beğendi.
Benimkisi daha güzel.
Et, o etek değil salak.
Oğlum elbise.
Neyse. Çok güzel. Tamam yani en TikToker sensin.
Bunu da, bunu da teyzem verdi.
Tamam şey. Ya Lili verli.
Beni sallar mısın?
Tut. Çek bizi.
Beni sallayın.
Telefon düşürme ama.
Eylül biraz kalite arttır bu arada.
Eşar Zeynep kanka gelmesin sana.
O şey flash açıktan dolayı.
Eşarbını yan bağlama.
Niye ayakkabıların gözüküyor?
Ben ağlarım.
Ya bir şey patlarım. Ama.
İstanbul'un
Ya oha chat ne diyor?
Ee, Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Kanka bak ters mi?
Hayır.
Allah. Bugün teravihte belki gördü. Uzaklaştır.
Uzaklaştırdık. Kimi? Kimi uzaklaştırayım Eylül?
Seni benden uzaklaştır.
Hii, chat ne dedi?
Kanka.
Bir ara canlı yayın açalım.
Evet açayım. Aç. Ay. Ya yine mi ya? Ya İrem.
Bu da İrem'e mi sesleniyor?
Of.
İrem hasta mı?
Onun ateşi vardı en son cuma günü. Teravihden çıktıktan sonra ufak çaplı bir konser verdim. Kanka geçen bize köpek saldırdı.
Ha.
Saldırıyordu yani.
<gasps> Çok tatlı oğlum. Köpeğe bak.
Şimdi
Senin boğazın ağrıyor mu, ağrıyacak mı?
Yo, benim sesim kısık sadece ya.
sabahtan beri böyle başı çok ağrıyordu. Şu an iyi misin?
İyiyim.
Ben aradığımda uyuyordu.
Evet. Senin yüzünden uyandım. Sesini çıkaramadım yoksa Elif'e benzettim. Mira'ya benzettim.
Sonra benim olduğumu anladın mı?
Annen evde miydi?
Ha, evde.
Eylül.
Evde evde.
Annenin sesi arkadan geliyordu.
<laughs>
Güzeldi, bu senenin ilk teravihiydi.
Yarın. <laughs>
Yarın teravihe gider miyiz?
Bilmem. Ben giderim babam.
Allah izin verirse.
<laughs> Allah izin verirse.
İnşallah. Evet.
Ama saat geç oluyor ya teravihden sonra fark maceralarımız olmasın, olur mu? Saat geç oluyor ya zaten eve gitme, yatma.
O zaman teravihten on dakika önce erken geliriz. Teravihten, ezan okunmadan.
Tabii mutfağa falan da artık yardımcılarımızı koyarız.
Eylül, Eylül bizi mutfağa toplar. <laughs>
Evet. Ben bir bizim evin toplayayım ilk önce.
Hamarat kızım Eylül.
Yardım ediyor musun annene?
Zaman zaman.
Zaman zaman.
Kanka geçen tost makinesine bir balık kraker yaptım.
Ya Nihal ne kadar işsizsin ya. Annem dedi ki Nihal arkadaşlarında senin gibi işi yok galiba dedi.
<laughs> Doğru demiş.
Biz işsizler grubuyuz.
Birazcık daha böyle.
<laughs> Kameram otuz bin liraymış biliyor musun?